Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. One in the Chamber serisi. Bu seri 3 bölüm olacak. Şimdi hemen bow'umu seçmem lazım. Ha, tamam. Evet, aşağıda kaç saniye olduğu yazıyor. 50 saniye kalmış. Mış. Tamam. Hadi be. İnanmam. Ya işte bazen VIP'ler girdiğinde ben de VIP olmadığım için VIP'ler atabiliyor. Aslında ben VIP'yim ama çok çok küçük VIP'yim. Yani en küçük ranklı VIP'lerden. O da çok ucuz bir şey diye aldım. Direkt özellikleri var falan. Falan filan falan. Otele hangi map'e versek? İkisi de güzel. Vote 2 ama en iyisi kendi. Şeker diyarı da gezerken <laughs> uyduruyorum. Benden de uzun süre video gelmemesinin sebebi çok kötü bir hastalık geçirdim. İltihaplanma falan filan filan falan, öyle bir kötü bir dönem geçiriyor, bir hafta geçirdiğim için benden hiç video gelemedi. Yeni kanala da geçtik zaten. Kanalımız daha yeni. <laughs> Evet. One no one <laughs> hit two. Ay dart İngilizcem <laughs> çok çok kötü. Şunu ben sevmez miyim? Abi ben bunu bir yerden tanır mıyım? Bu Türk iş mi acaba? Türk iş misin? Sen Türk iş misin? Şşt, şşt, bir çekilsene, öpüşmeyin bir. Türk iş misin sen? Yok, değilsin. Tamam. <laughs> Yanlış anladım. Baba one on the one the chamber. Hoppa. Okunun ucundan öyle renkli renkli şeylerin gelmesi sebebi gördüğünüz gibi bow seçerken rainbow almıştım. O efekti sağlıyor. Şu an şimdiden 2 kill yaptım. Birinci sıradayım. Oha! Oku çektim, vurdu hayvan nerede.
<laughs> Ok pek gitmedi. Arkada birine bulaşmak istiyor. Ah, kılıç kavgasına. Ben her zaman kazanamam kılıç kavgasında. Ama bazen dermiş. <laughs> Şarkı söylermiş gibi oldum bir an ya. Hop, pembe bir efekt çıktı ama maalesef oku kaçırdım. Of, fena. Headshot. <laughs> Kötü oldu. Kaç? Of, 3. sırada 4 kill. Oo, 4. benimle aynı puan. Bam. O nasıl vuramadım ben onu ya? Ya bu ne iş bu ne iş bu ne bu. İşte bam bam bam. Lan bir dur. Heh. Tamam. Hey guys, car. The from that bitches. That bitches. Of, 3 ya aynen 3. sırada. That bitches. Ah, fena. Hop, bam. Of, nasıl öldürdüm be. Hey guys, hey guys, hey guys, hey guys, hey guys, hey guys. Oha, nasıl ölmüyor bu? 8-9 kere vurdum adama. Uf, kötü ya. O adam bilmiyorum bir şey bilmiyorum. Aa, yazamadık da. Hub. Videoyu çok kısa tutmaya çalışıyorum. Çünkü çok acil bir işim var. Bunu bile zor zor çektim. Zoru zoruna çektim. Voting girebilirsem. Bu arada tokensler sağda yazıyor. Tokenslerle özel bir şeyler alınabiliyor. Özel bir şey dediğim de özel şeyler. Sattık. <sighs> Çoğu zaman işe yaramıştı. İşe yararsın sen. Evet, dediğim gibi her zaman işe yarar. Hangi botlar var? What? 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 Kaç o? What? Ki? Oh. Ne? Ha, oh, o kazanmış yine de. Of be, bir an korktum, o map değildi ya. Tamam, en sevdiğim map işte. En proluk olduğum maplerden. Arkamda biri var. Sen beni öldürmeye çalıştığın için seni öldürmem lazım. Oh! Ah be.
Wow! Hadi be, onu nasıl vuramadım? Oha, he. Oha! Adam bildiğin oku çekti bıraktı vurdu. Oku çekti bıraktı. Oku. <laughs> Bam! Headshot. Oha, havada headshot çaktım sandım bir an. Aa, oku var, oku var, oku var. Ok atacak, ok atacak, ok atacak, ok atamadı. Ok atamadı. Hadi be. Çok proyum map'te. Aslında çok değilim. Ama güzel map. Efekt çıkması işte o seçtim. Bu oyu ilk elde de böyle söyledim. Diğer elde niye böyle söylediğimi hiç anlamadım. Hop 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 hop. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Ah. Çok deliliğim tuttu bu. Spawn kill yapmak istemiyorum. Spawn kill. Kaçın. Of ya, çok gerilerdeyim. Gerilerden ilerleyeceğim. 90 saniyem var. Lag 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 lag. Lag sen büyüksün. <laughs> Lag sen küçük ol ama. Lütfen. Lag'dan dolayı olduk. Olduk, <laughs> öldük. Ya bak işte vurdum ama ne lag ne lag. Bu beni öldürecek lag'dan dolayı bendeki. Öldürürsem çok şanslıyım. Oha, az kaldı vuruyordum. Lag lag lag. Arkadaşlar çok üzgünüm. Çok kötü, çok lag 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 var. Her neyse. Öldüm. Video kısa oldu. Ama ne yapabilirim? Belki hemen bir taneye girebilirsem. Bir el daha çekebilirim belki hemen girebilirsem. 10 saniye kalmıştır muhtemelen ve giremeyeceğim. Girersem çekerim. Giremedim. Hadi 60'tan azsa belki. 60'tan azsa az. Hayır. Ama çeksem. Yok. Çok çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. <laughs> Biraz uyaladım son dakikalarda. Çok üzgünüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenin. Abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bir dakika ortada. Ve bye.